AKM benzeri olarak ASM yapmışlar. Yani gerçekten güzel bir silah diyebilirim. Çift çift mermi atıyor otomatik özelliğinde. Tabii ki şu an silahın içerisinde herhangi bir dürbün veya herhangi bir eklenti takamıyorum. Büyük ihtimalle beta sürümüyle ilgilidir. Umarım ana modda bu şekilde değildir ama silah gayet güzeldir. AKM benzerliğiyle gerçekten muhtiş diyebiliriz ve gelecekteki en iyi silahlardan bir tanesi de olabilir. Çünkü ben hassasiyet ayarları ile ilgili olduğum için silahta tepme fazla yok ve silahta çok fazla sarsıntı yok. Yani kısacası güzel bir silah olduğu için hemen hemen herkes kullanacaktır. Bir de ben burada hasar testini yapmak istedim. Gördüğünüz gibi şu anda ben bir tane araç koydum oraya ve burada tek tek sprey atarak o aracın testini yapmaya çalışıyorum. Ne kadar hasar verebilir diye mermilerini tek tek sayacağım ve AKM ile kıyaslamaya çalışacağım. Şu ana kadar 30 tane mermi attım ve şu anda herhangi bir patlama yok araçta. Devam ediyorum tekrardan. Aynı şekilde şu anda sprey atmaya devam ettik. Ama sanırım güzel bir silaha benziyor ve hasarı da gayet iyi gibi görünüyor ve bence şu anda patladı. Evet, şu anda gördüğünüz gibi şu anda araç patladı. Yani tahmini olarak şu anda 46 mermi attım. Şu anda ise AKM'yi deniyorum. Şu anda AKM'de denediğim kadarıyla büyük ihtimalle AKM ile kafa kafaya mı ya da AKM mi daha iyi? Açıkçası ben şu anda tam olarak karar veremedim ama gayet güzel bir silah olduğunu söyleyebilirim onu. Şu anda AKM testini yapıyorum. Yaklaşık olarak AKM'de de şu an 30 mermiyi bitirdim ve son olarak gireceğim diğer mermiyle, şimdi 40 mermi olarak değiştirdi. Bakalım ne kadar hasar verebilir. AKM ile onu kıyasladığım zaman hemen hemen bence bu da patladı şu anda. AKM ile kıyas ettiğim zaman AKM 39 mermide aracı patlattı. Diğeri ise 46 mermide arkadaşlar. Sizce hangi silah daha güzeldir? Görünümü de bu şekilde. ASM diyenler yorumlara yazsın. AKM diyenler yoruma yazsın.